AKÇAABAT, Trabzon'un batısında yer alan çok güzel bir ilçemizdir. Bu ilçemizin gelir kaynağı eskiden denizcilik, ticaret ve tarımdı. Tütün üretiminin yasaklanmasından bölge tarımı önemli bir darbe aldı. Tekel kapandı. İnsanlarımız işsiz kaldı. Bir zamanlar Akçaabat'ımız ile özdeşleşen zeytin bahçelerimiz yok oldu. AKÇAABAT Zagudası neredeyse unutuldu. Bugün Akçaabat'a baktığımız zaman verimli topraklarının maalesef imara açıldığını görüyoruz. Beton binalar ile perdelenen o güzelim tarihi orta mahalle ne yazık ki kartpostallarda kalmıştır. AKÇAABAT ilçemizin en büyük sorunu işsizliktir. Bu ilçemiz için yapılması gereken bahçe tarımı, hayvancılık ve balıkçılığın desteklenmesidir. Ama asıl üzerinde durulması gereken turizmdir. AKÇAABAT ilçe merkezine sekiz kilometre mesafede denizin hemen kıyısında tarihi AKÇAKALE Kalesi yer almaktadır. İşte hemen denizin kenarında AKÇAKALE Kalemiz. Burada da baktığımız zaman hemen denize sıfır güzel bir tarihi kalemiz burada. AKÇAKALE Kalemiz. on dördüncü yüzyılda İmparator ikinci. Alexios tarafından yaptırıldığı bilinen bu tarihi kale yıllardır ihmal edilmiştir. Moloz ve kesme taşlarla yapılan bu kale birçok bölümü yıkılmasına rağmen hala da orijinalini korumaktadır. Bugün de AKÇAABAT Belediyesi'ne tahsisli durumdadır. Bu kale arkeolojik kazılar ve restorasyon çalışmaları ile bölge turizmine bir an önce kazandırılmalıdır. Bu çalışmalar belediyenin imkanlarıyla bitirecek gibi değildir. Kültür ve Turizm Bakanlığımız bu kalenin restorasyonu ile ilgili bir an önce harekete geçmelidir. Gerekli ödenekler çıkarılmalıdır. Söz konusu kale sadece AKÇAABAT için değil, hem Trabzon hem de ülke turizmi açısından önemli bir turizm merkezi haline getirilmelidir.